Oğlum nasıl ölüyor? Ölmüyor bu adam.
Ölmüyor çünkü kalkanı var kanka diyorum ya.
Amına koyayım.
Fifteen seconds remaining.
Arkasına git, bomba şey yapacağım beni.
Hüseyin git kanka V'ye bas.
Ten seconds left.
Git kanka V'ye bas.
Five seconds left. Hostile activity. Resume securing the container once the threat is neutralized.
Evet evet. Hadi.
Hadi. Vur vur.
Just you and me.
Vur.
Bak bir yandan vururken bir yandan ayağını ateş et kanka.
I'm taking you down.
Abi yapma şunu. Tabancayı çıkar.
You fucking
Tabancayı çıkar.
Hüseyin ayağına. O şey olduktan sonra ayağına ateş et kanka. Dur yok yok V'ye bastıktan sonra.
Ya oğlum bu ne amına koyayım ya.
Vur.
Ayağına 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 ayağına.
Vur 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 vur.
No running in the halls.
Ya siktir git ya. Buna yazabiliyorsun, buna küfür edebiliyorsun buna.
Yok.
Ben buna küfür edeceğim.
We have been eliminated.
Ya kardeş bu nasıl karakter amına koyayım ya? Orospu çocuğu. Buna kodum.
Yenildik ya.